Düşün, bir devlet var ama valileri bile izleniyor, üstelik bunu kendi adamları yapıyor. Abbâsîler dönemindeyiz, 750'li yıllar ve halife tek bir şeye güvenmiyor, valilere. İşte tam bu yüzden kurulan gizli bir sistem var, adı Berid. Resmiyette posta teşkilatı, gerçekte ise tam teşekküllü bir casus ağı. Berid görevlileri şehirlerde dolaşırdı, postacı gibi görünürlerdi. Ama aslında şunu yaparlardı. Vali ne yapıyor, halk memnun mu, isyan kokusu var mı? Ve bu bilgiler valiye değil, komutana değil, doğrudan halifeye gidiyordu. Üstelik çoğu vali kendi şehrindeki casusun kim olduğunu bile bilmezdi. Bu yüzden Abbasilerde meşhur bir söz vardı. Halife her şeyi bilir, çünkü berid her yerdedir. Bir vali zulmetse, bir asker homurdansa, bir şehirde fısıltı başlasa, berid bunu henüz kimse fark etmeden rapor ederdi. Bugün istihbarat devleti dediğimiz şey var ya, işte onun temelleri yüzyıllar önce Abbâsîler tarafından atıldı. Ve asıl çarpıcı olan şu, seni izleyen kişi çoğu zaman postacıdır. İslam tarihinde böyle gizli ama etkili sistemleri ilk kez duyuyorsan abone olmayı unutma.